Çukurova bölgesinin lider tuz üreticilerinden olan Zafer Tuz. Üretimine bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Adana'da başladı. Günlük yüz ton üretim kapasitesine sahip tesisimizde sanayi tuzu, gıda sanayi tuzu, yemeklik tuz olmak üzere üretilen ürünlerimizi firmamızın lojistik destekleriyle Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıp sizlere sunuyoruz. Üretime başladığı ilk günden beri aynı özveriyle çalışan firmamız, tedarikçisi olduğu firmalara terminlerini aksatmadan siparişlerini teslim etmektedir. kırk bir yıldır aynı ciddiyetle çalışan firmamız, gelişen teknolojiyle üretimine aralıksız devam etmektedir. Firmamız aynı zamanda gazlı içecek ve su distribütörlükleriyle gıda toptancılarına hizmet vermekle gurur duymaktayız. Zafer Tuz.